Merhabalar, ben Atomy Küratörü Yunheji. Hiç yaşlanma karşıtı kelimesini duydunuz mu? Bugün de-aging hakkında açıklama yapacağım. Şu an önümde altılı cilt bakım seti var. Herkesin bildiği 4 ana teknik vardı. Etkin bileşenleri konsantrasyon yapan yüksek arıtma teknolojisi, tazeliği korumak için taze biyoteknolojisi, daha iyi emilmesi için fermantasyon teknolojisi, son olarak emilimi artıran konsantre mikrobiyolojik kapsül teknolojisi var. Ve bunlara iki yeni teknoloji daha katılınca 6 teknoloji cilt bakımı oluyor. Ve Atomy arıtılmış su yerine iyi bir antioksidan etki yaptığı söylenen yeşil çay suyunu kullandı. İşte Atomy başlangıcından itibaren farklılığını gösteriyor, öyle değil mi? Ürünü göstererek anlatıma devam edeyim. İlk göstermek istediğim tonik 150 mililitrelik bol hacmi ile premium beyazlatma özelliğine sahip bir toniktir. Bifida ferment lizatı içeriyor ve vücudumuzdaki faydalı bakteriler olan fermentasyondan geçen bifida bakterisi içeriyor. Ama bunun elde edilişi çok zor ve az miktarda elde edebiliyoruz. Hem de High Nutrition Island adı verilen elastik bir içeriğe sahip ve bu cilde daha elastik yapan bir özelliğe sahiptir. Ben bir süreyim. Hafif jel tipinden hemen sürdüğümde ilk nemi hissedebiliyorum. Ve en güçlü olan Absolute Solution ampulü. Önceden bahsettiğim 4 teknoloji hariç 2 teknoloji malzeme teknolojisini ve aktarma teknolojisini içerir. İlki bitkisel yüksek saflıkta EGF dediğimiz iyi bakım yapılmış, güvenilir yüksek kalitede ham maddeyi doğru ve hızlı bir şekilde ekstrasyon yapan teknoloji ilk olarak dahil ediliyor. İkincisi Dormin teknolojisi. 4300 yıl önce hurma çekirdeğinin yeniden çimlenmesinden fikir alarak geliştirilmiş teknolojidir. Büyümeyi bir süreliğine durdurmak ve tekrar çimlenmek için cilde uygulanan bir teknolojidir. Bunun sayesinde cildin zamanını da durdurabiliriz. Olağanüstü değil mi? Üçüncüsü Yosemite'den gelen antioksidan. San Francisco'da olan Yosemite Milli Parkı'nda 100 yıllık Metasequoia'dan çıkan cilt maddesiyle hücrenin devir döngüsüne bakım yapan fermantasyon antioksidandır. Kolayca bakım yapıyor diyebiliriz. Son olarak bizim cildimiz dermis ve epidermisten oluşuyor ve onun arasında cildin elastikiyetinin temeli olan DJ tabakası vardır. Yapısını sağlamlaştırmak için gereken protein için Atomy yabani lupin proteinini kullanmıştır. Bu harika malzeme ve aktarma teknolojilerinin buluşmasıyla cildin sorununu doğru bir şekilde hedefleyen teknoloji bu ampulde mevcuttur demek. Harika değil mi? Elimin arkasına bir süreyim.
Elimin arkasında özlerin özü mevcut. Sürdüğümde yumuşak sürülüyor ve nemli bir şekilde emiliyor. Bu şekilde cildin sorununu ampulle geçirdikten sonra cildin içini serumla elastikleştirmemiz gerekmez midir? Parçası daha da küçük bir şekilde olan mikro emülsiyon bileşeniyle cildi daha sağlamlaştırarak kırışıklığı iyileştiren çok amaçlı bir serumdur. Ben bir uygulayayım. Biraz önce ampulü uyguladıktan sonra hemen sürmeme rağmen hemen emiliyor. Hafif ve hızlı emilen bir his veriyor. Bu şekilde içini sağlam doldurduktan sonra cilt bariyerini de sağlamlaştırmamız gerekmez mi? Sonraki sıra losyonda. Losyon cildin deri tabakasına benzeyen stratum corneum yapısıyla oluştuğundan yumuşaktır. Sürüyorum. Aa, gerçekten yumuşak. Böyle görebiliyor musunuz? Parlak ve yumuşak. Artık yumuşak bir şekilde cilt bariyerini güçlendirebiliriz. Bir sonraki göz kremi. Göz çevresine ayrıca bakım yapmak gerekmez mi? Hassas olduğu kadar kırışıklık sorunu da fazla oluyor. Bunun için Atomy hem kırışıklık hem de beyazlatma sorunlarını çözdü. Ayrıca CellActive kodu ile faydası stabilize edildiğinden daha rahat kullanabilirsiniz. Artık elastik göz çevresine stabil bir şekilde bakım yapabileceksiniz. Son olarak göz çevresi hariç sürerek bakım yapınız. Son olarak besleyici krem. Cilde benzeyen lipid bileşenleriyle yüksek seviyede besleyici ve yüksek konsantrasyonlu bir karışım oluşturarak kendi kendine yenileme gücünü arttırır. Hem de yüz sıkılaştırma klinik denemesi de bitmiş. Buradaki bütün cilt bakım ürünlerinin klinik denemesi bitmiş durumda ama benim ilgimi en çok yüz sıkılaştırma klinik denemesi çekti. Güzellik merkezlerinde boynunuza kadar bakım yapılmış o hissi artık evinizde yüksek seviyede ev bakımını uygulayarak hissedebilirsiniz. Ben önce bir süreyim. Sürer sürmez yumuşacık yapar, sürdükten hemen sonra ise parlaklık kaplar ve zarif bir şekilde kalır. Ben bu yüzden bu sete zarif bir set adını vermek istedim. Aslında cildim beyaz olmasına rağmen ince ve sorunlu hassas bir cilde sahip olduğumdan sıradan bir ürün kullanamıyordum. Atomy o kadar zor dediğimiz Almanya Dermatest garantili olduğu için güvenerek kullanabiliyorum. Ve Changyongsil ödülünü alarak cilt iyileştirme bileşenlerinin ötesinde özel aktarma teknolojisiyle yenilikçi bir teknoloji sahip olarak tanınıyor. Cilt bakımına daha önce başlayanın kazandığını biliyorsunuz değil mi? Artık iyi içerikli, iyi teknolojili, klinik denemesi bitmiş güvenilir Absolute CellActive Skincare ile bakıma başlayın. Ben Atomy Küratörü Yun Heji.